Şey yapıyor, şeker.
2015 Mayıs ayı 4. birleşimini açıyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Tevcihli antenler kullanılır. İnsanların dikkatini çek ve Taksim M'nin 4 kat daha düşük seviyesinde denk.
Komisyonu raporu hakkında görüş bildirmek isteyen arkadaşımız var mı? Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilen raporuyla ilgili söz almak isteyen arkadaşımız. Buyurun Sayın Başkan. Kabul edenler, etmeyenler.
Haliliye Belediye Meclisi'nin Nisan ayı birleşiminin 4. oturumunda verilen 15 dakika aradan sonra Haliliye Belediyesi yine bir ilklerden birisini yaptı. Geçmişte 4 yıl boyunca ilimize her noktada, her alanda gece gündüz demeden hizmet eden ve bir Urfalı'dan daha fazla mesaisini vererek, zamanını vererek, sonunda sıhhatini vererek hizmet eden Sayın Bakanımız Faruk Çelik Bey'i döneminin sonunda Haliliye Belediye Meclisi'nde ağırlamaktan onur duyduk, şeref duyduk. Teşrif ettikleri için, tevazuları için kendilerine teşekkür ederiz. Bizim Şanlıurfa ilinin her noktasında hizmeti olduğunu söylediğimiz zaman herhalde Haliliye için yapmış olduğu hizmetleri muhakkak ki halkımız daha fazlasıyla yaptığı anlayışıyla benimseyecektir. Haliliye Belediye'mize de çok emekleri vardır. Belediyemizin kurulmasında emeği vardır Sayın Bakanımızın. Daha sonrasındaki çalışmalar esnasında da seçim sonrasında bizim en büyük destekçimiz, en büyük moral kaynağımız, en büyük güç kaynağımız, en büyük dayanağımız olmuştur. Ve bundan sonrasında da inşallah 7 Haziran sonrasında da Haliliye Belediyesi'ne ve Şanlıurfa'ya ilgisi devam edecektir. Haliliye ilgisinin teminatı benim. Bu arada Haliliye Belediyesi'nin daha öncesinde defalarca söylediğimiz 1 metrekare arsası yoktur.
Talebimizi Sayın Bakanımız yerinde gördü, uygun gördü ve bununla ilgili çalışmalar yapacak ve yapmış olduğu çalışmalar hakkında da meclisimize bilgi verecektir.
Haliliye önemli, merkez bir belediye, merkez bir şehrin vitrini. Buradaki her atılacak olan adım, her yapılacak olan bir faaliyet ve icraat yoğun dışarıdan turist de alan Şanlıurfa'mızda bir marka olarak şehrin öne çıkmasına katkı sağlayacak. Dolayısıyla görseli unutmamamız gerekiyor. Yani perde arkasındaki işleri götürürken, görünmeyen işleri belediye olarak çözerken mutlak surette şehrimizin güzelliği, temizliği önem arz ediyor. Pırıl pırıl olması konusunda hassasiyetimizi daha da artırarak devam ettirmemiz gerekiyor. İnşallah tecrübeli, yıllardır Şanlıurfa'yı bizim gibi 4 yıl değil de yıllardır solumuş arkadaşlar olarak ne zaman olacaksa bir diyalog ortamı içerisinde sürdürmenizde fayda var. Ben tekrar Haliliye Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Her zaman Ankara'da yanınızda bir kardeşinizin, bir abinizin olduğunuzu bilmenizi istiyorum.